Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Niye deneye girdim ben? Yanımda Nurettin var. Ne bakıyor? Merhaba desene.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Bunu aç, şu kutuyu aç.
Kardeşim Mega ile beraber açalım.
Tamam.
Mantıksız.
Mantıksız.
Arkadaşlar aslında 40 kupası, ay 40 karakter olacak Allah'a şükür bugün inşallah.
İnşallah.
Ay bu ne Asrın?
Ne oldu?
Hayır hayır. Adamın postere bak. Asrın. Asrın.
Bobo.
Bu ama.
Tamam neyse biz başlayalım videoya. Hadi hazır ver.
Arkadaşlar ya.
Hazır ver. <laughs>
Niye ben Rosa'ya girdim?
Ya beynine tükeyim ben ya. Beyinsiz.
Ne benziyor lan?
Canım istiyor beyinsiz.
Dondur.
Ya sen niye boşuna o ultiyi attın ya?
Dur dur. Aduket!
Aduket.
Frank'a kafa tutan ben. Öldüm.
<laughs> Ben de Frank'i öldürdüm.
<laughs> Çok bak.
Adamlar geliyor.
Kanka dondurdum.
Aha Frank geliyor. Aha Frank geldi. Öldü, aldırırsın onu. Lan! Ana Piper'a ulti de aldım.
Ya Nita. Ay.
Beyler 3-2 yeniyoruz. Ölme. Nita ölme. Nita eceline mi susadın? Ya Nita ya.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Vurun. Lan! Ultisi boşa gitti adamın. İyi oldu.
Dondur.
Hadi. Ben biraz hastayım bu arada. Burnum akabilir.
Şöyle bir selam.
Gel lan buraya.
Veremedim.
Aa adam geldi. Adam geldi. Öleceğiz mi? Hop. Onun ultisi boşa gitti.
Arkadaşlar bu arada oynar çalılıktayken emoji çıkarırsanız yeriniz belli oluyor.
Benim de ultim boşa gitti. Yo.
Oluyor.
Oluyor mu?
Oluyor.
Nasıl ya? Doğru oluyor.
Oluyor yani arkadaşlar.
Frank eceline susamış.
Bu adam benim yakınlarımda ama bana bir şey yapmıyor diye
Ah yardım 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 yardım. Frank eceline susamamış.
artistik yapmayın.
Ben öldüm. Adamlar 5 oldu. Biz de 8 olduk. Ne ara 8 olduk biz ya? Ben Brawl Pass açtım. Değil mi? Ama parayla değil. Parasız.
Evet arkadaşlar açtı bu arada.
Bu arada 34 kupa sonra yüzlük ne geliyor? Savaşçı neyi geliyor?
Arkadaşlar ben hemen bir görevim var, onu yapayım hemen 2 dakika.
Neyse. Yap. Nerede?
Tek hesaplaşma.
Tamam. Ben de kendim oynarım tek hesaplaşmada. Neyle oynasam neyle oynasam. Nani. Neredesin Nani?
Seni görsünler onlar. Arkadaşlar bu arada ben size söyleyeyim, ben Lou ile oynuyorum. Görevim 6000 hasar yok.
Bana Lou mu çıktı? He doğru çıkarmıştın.
Evet. Çıkarmıştık. Ben sana bir karakter mi, iki karakter mi çıkarmıştım hatırlamıyorum.
Sen altında başladın benim.
Hayır Fang, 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 hayır. Fang! Adam mısın sen?
Kime diyorum, bana mı diyor?
Fang'e.
E ben de Frank'im. Ne olmuş?
Hayır.
Şaka şaka.
Kostümün mü var?
Naniyim ben?
Bekle bekle bekle. Lütfen üzülme.
Aa! Aa! Adam öldü.
Piper vs Lou. Hangisi alır? Yakın.
Lu alır.
Ne bana sıktı.
Adam geldi.
Vuramaz.
Adam eceline susamış. Enerji almış lan, niye saldırıyor ya? Oğlum eceline mi susadın? Gel lan. Uy uy. Birinci olacağım bence. Uy.
Altın bir var.
Bambiri bombiri.
Beni de aslanla.
Danalar girmiş. Mostana. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Değil mi?
Evet.
Değil mi, değil mi?
Arkadaşlar birinci oldum.
Aha bir tane daha var.
Şimdi öldürdüm.
Beni izlesene ya.
Görev.
Beni izleseydin adamın yerini söylerdin.
Arkadaşlar bu arada mega kutu için oynuyoruz. Ben mega kutu için oynuyorum. Asrın umursamıyor olabilir benim oynadığım turlarım.
Aha adam geldi.
Ama onun yararına olacak bu.
Bul ne yapıyorsun? İyi misin?
Frank hadi gel uzak.
Bull'la iki tane vurdum.
Uzaktan gel.
Bull geberdi lan. Ana. Artı 10. Hihi. Yahu yahu yahu.
Yok. Kıs, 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 kıs.
Son 24 kupa. Ben bir daha tura girdim.
Hayır.
Ne bakıyorsun? Aa sıkıştırdılar seni, ölürsün. Ölecektin ki sıkıştırdılarmış.
Öldü. Aynen. Orada aslında kabullendi onu. Neyse artı bir aldık.
Artı 1 mi?
Hı.
Yok yok artı 31.
Tövbe tövbe.
Tövbe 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 tövbe.
Arkadaşlar ben Lou ile oynamayayım. Sizce ben ne öyle oynayacağım arkadaşlar? Tabii ki de.
Ne?
Ben biraz biz sabah oynadık yani.
Eceline mi susadın?
Hani ikimiz de böyle uzun mesafeydik.
He.
Ne?
Piper.
Hayır.
Penny.
Hayır. Uzun menzil diyor.
Uzun menzil diyor.
B.
Piper da uzun menzilli.
Ama Piper demedim ki ben oynadım. Ben ne oynadım? B oynadım.
Ben Piper oynadım ama.
Ama ben diyorum ben.
Ben. Aa bir tane daha enerji şey çıktı. Onu da alayım. Bakın kutuya tek atacağım.
Aman bir de herkesin içinde rezil olmayayım da. Oğlum ecelinize mi susadınız lan? Gel buraya.
Arkadaşlar az kalsın kutuyu ben ultimi atıyorum.
Arkadaşlar 12 yüküm. Alırım herhalde. Aa, bul geldi, bul geldi, bul geldi.
Öldüm ben.
Bul öldü. Son 16 kupa kaldı. Sen tekrar mı maça gir?
Hı hı.
Niye? Neyse ben seni izleyeyim. Adamların yerini söyleyeyim.
Ona göre ben de hareket ederim. Hayır! Ya bu ara sıra donuyor.
Neyse gel, çağırıyorum ben.
Neyse 6 kutu 6 kutu.
Davet edeceğim, çık oradan. He doğru ben.
Görev.
Ne? Bitti mi görev? Neyse o zaman şimdi kulüp ligi oynayayım ben. Ya oynamıştık.
Oynamıyor.
Doğru oynamıştık.
Oynamıyoruz çünkü daha bir gün var.
Güç ligi. Solo.
Tek mi? Girdim takımında. Piu.
Hadi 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 hadi. Ne geldi?
Arkadaşlar Pem vs B.
Yol çatalı. Tamam harita böyleymiş, güzel.
Hayır.
Ben burada bir Piper almaz mıyım? Alırım. He burada Penny alayım ben. Penny Penny Penny. Dur yok. Yasaklayın beyler.
Ona göre seç. Adama akıl verme.
<coughs> Harita tam görmedim.
Ne yasakladı adam? Söyle bana.
Amber yasak. İkisi de Amber yasakladı.
Şanslarını sizin ben şanssız.
<laughs> Şanssız da tüküreyim ben onlara. Adam belli aldı lan. Bizim adam.
Alır.
Çok güzel. Bende mi şimdi? Yok bende değil.
Sonraki.
Penny, Penny nerede? Penny nerede? Penim yok benim. Penim. Penny, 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 Penny.
Bu.
He buradaymış. Seçtim. İyi.
Noç.
Hadi ben hastayım biraz arkadaşlar.
Sen ona izin verme, ben de buradakini alırım.
Karşıda Leon 3 var.
Hayırlı işler.
Aman karşıda Nita var. Bir de Colt var. Bir de Süper Crack var. Aman Bibi var.
Sıkıştırdı arkadaşlar beni.
Bizde Belle var. Penny var. Dynamike var. Herhalde. Doğru Dynamike varmış. Yenilmez yenilir. Bir gün illahi yenilecektir değil mi? Yenilmez bir gün illahi yenilecek. Allah bismillah. Ecelime susadım ben. Ya. Adama vurun beyler. Vurun bir tane daha. Vurun bir tane daha gitsin. Ecelime susadım ben. Kaç dakika mı olmuş? 9 dakika olmuş. Niye ki?
Arkadaşlar eve var yanımda.
Ecelime susadım ben.
Arkadaşlar size ecelime susayım mı?
Vur bir tane.
Ecelime susayım mı ben?
Sus.
Bence yapmayayım. Eve var. Eve girecek.
Hadi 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 hadi.
Adamları çok pis yeniyoruz. Nita senin işin bitti oğlum. Arkamdaki biri bunu alabilir mi?
Ulti atma adam ol. Hop kaç.
Ah öldüm. Ah. Ultim aldı koltuğu ya. Gel buraya. Şş, oğlum eceline susamış bu ya cidden. Hoppala. Ultimi koruyacağım ben. Vur. Vur be.
Evet arkadaşlar ikinci maçıma giriyorum.
Vur be. Vur helal. Hadi vur.
Ya vursana. Oraya koyma.
Koydum. Niye?
Adamlar direkt onu yok edebilir.
Ama bir tane vurdu. Bak bir tane daha vurdu. Aa! Helal olsun. Adamlar kulenin daha canını daha çok götürmeme için güzel güzellik sağlıyor bana. Helal olsun adam. Al. Oğlum siz ecelinize mi susadınız? Aslan. Koydum. Hadi. Ulti hadi. Hayır oraya vurma. Oraya vurma ya. Hadi Belle.
Arkadaş.
Yes. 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 Yes be. Ama doğru bir maç daha var. Bir maçı da yenersek.
Ya pusucu. Ben gidiyordum, pusuyordu Asrın.
Dırırın. Dırırın. -4. O kupalar geri kasacaksın ha.
Şimdiye kadar 30 kupa falan kaybetmişim. Ay en az. Yok en fazla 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 pardon en az dedim. Kanka adamlar hile yapıyor ya.
Eceline susamış bu bibi.
Pusuyor bana ne?
Pusmak yasak değil mi? Pusmak yasak mı? Niye pusmasın lan?
Bella. Bella bir git. Bak sana yük bıraktım orada.
Oğlum bakın adamın asabını bozmayın.
Hoş. Hoş.
Aa gel lan buraya gel. Ana adama tek attı bütün adamlara.
Menzilim bak uzun benim de.
Oğlum bak. Eceline mi susadın Bibi sen?
Hop. Vuramaz.
Kek misiniz oğlum siz?
Çakal seni.
Kek gibiler ya. Ronaldo. Sü. Helal ult. Hadi hadi. Beyler hadi. Vur bir tane daha ulti. Eceline susadım ben. Ecelime susadım. Bibi'ye de tek attım. Adamın ultisi boşa gitti ya. Yazık adama.
Aa canımın ok. Öldürüyor bu beni. Uzak. Aha ben onu öldürüyorum.
Dynamite. Hadi alırız. Alırız. Yes. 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 Güçlüyü. Aldık. Yenilmez nasıl yıldız oyuncu? He doğru.
Hoppa.
Rütbe atladım.
Yengo.
Sezon Ü.
Aa.
Aa, bak adam bunu almış.
Aa evet.
Bakın burada arkadaşlar.
Altıda.
Aa bunu almış. He bak.
Evet gördüm ben onu. Lan.
Bu sezon.
Aa ikimiz de öldük. Kim aldı?
Kanka.
Ya ikinci oldum. Edgar almış ilk önce beni.
Sen de mi Nani'ydi? Benden. Kanka niye tekrar oyuna basıyorsun? İkimiz oynardık.
Daha görev bitmedi ki.
Tamam. Neyse arkadaşlar. He, doğru, kapatmayalım daha videoyu değil mi?
Arkadaşlar mega kutu açtıktan sonra video biter.
Böyle bir ecelimize susadık biz. Değil mi? Değil mi?
Evet arkadaşlar. Ya Mortis.
Oy! Şu ağzımı açmasaydım.
İki kişi ya.
Sen niye çift hesaplaşıyorsun? He doğru. Görev var değil mi?
Bak çok az kaldı.
<coughs> Adam oğlum ecelinize mi susadınız?
Arkadaşlar orada kalan takım sayısı bu arada 2 deniliyor, ay 5 deniliyor ama orada aslında 10 oyuncu var. Çünkü 2 ile çarpıyor oyun.
5 kere 2. Ah, ah, adam geldi. Adam geldi, öleceğim.
Kaç kaç kaç.
Lan yardım edin.
Can 29.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Al. Al.
Hadi kavga edin.
Oğlum bir git.
Kavga edin, ben de gireyim hadi.
Lan. Lan oğlum. Bak git.
Ben de gireyim, kavga edin. Oha 7 yüklük.
Allah.
Abi 7 yüklük sence buz olur mu hayatta?
Hayır.
Nasıl? Ne cızırdıyor ulan?
Oğlum sen eceline mi susadın El Primo? Adama tek attım ya.
Abi ya.
9 yüküm. Hadi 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 hadi. Oğlum bak. Ecelinize susamayın. Dediğim gibi bunlar eceline susamamış. Hadi bir tane. Çaktım bir tane. Al o yükleri. Colette vur hadi. Bir tane.
Ben deniyorum.
Orada olduğunu biliyoruz yani. Tek atarım. Yok ikilik attım.
Uzaktan arkadaşlar bak 0 yüküm 1 yüklük Gale'ı uzaktan deniyorum ben.
Neyse ben seni izleyeyim.
Aa eveyi aldı adam. Bir yüklük şey Gale.
Ana.
Ben de bu kupam kasmam lazım. Ya 5 kupa kalmış.
Boş ver şunu.
5 kupa kalmış ya.
Oha kurava bak. Bak.
Üstüm Kaptan Kurova.
Pereli mi mereli mi?
En azından 0 kupa.
Aha.
Yes.
Mega. R R R. Mega hangimiz aç? Kanka ben o kadar kastım. Ben açayım var.
Sen aç. Bir şey çıkmazsa olsun.
Büyük kutu. Aç.
Bir kutuyu ben açayım. Dur. Pusayım.
Gönlün gibi aç. Arkadaşlar büyük an geldi.
Pusuyorum. Nasıl göstereceğiz biz arkadaşlara?
Arkadaşlar biz size göstermeyelim. Bir şey çıkarsa takımda gösterelim bu çıktı diye.
Büyük kutu hadi. Çıkmadı.
Senden bir şey çıkmadı. Hadi ben şuradan bir totemimi yapayım.
Hadi.
İzin ver.
Ne totemi?
Bak şimdi.
Joker. Tamam.
Bekle.
Bekledim ya. Olsun. Tomar 753. Benim hepsi büyüktü.
Tamam.
Neyse.
Dur. Arkadaşlar şuradan
Aa, adamın asabını bozma.
rengimizi ben sarı diyorum. Arkadaşlar bu arada böyle bir totem mi ne varmış? Ben bildim.
Hadi hadi hadi.
<gasps> Uy, kalan bir.
Ya.
Gizemli lollipop. Aksesuar geldi arkadaşlar.
Olsun, o da güzel. Sen kimsin de alıyorsun?
Arkadaşlar kutudan bir yazar mı? Mega'dan. Hayatımda ben böyle.
Mega'dan 1 yazmış be.
Arkadaşlar ben nasıl bir...
Ve benim de buraya geldim.
Bunu ben nereye bakayım? Neye basayım? Neye basayım bunları?
Yes, 6500 kupa oldum.
Neye basayım? Neye basayım?
Neye bas? Kime bas?
Leon'a basayım be. Hani onu?
Leon full.
Full mü?
Full bak.
Hayır full değil. Basılıyor. Kanka ona çıktı her şey, ona olsun o da. Ne dersin?
Yok ya kanka.
Grif?
Grif olur. Grif'e ver.
Grif.
150 geldi bana, 150'lik. Kime vereyim? Dur seçiyorum. Fang'ı fullleyeyim ben ya. Ya sen diye vereyim.
Sen de. Ya arkadaşlar ya şansıma ya.
Ama şanslısın ya. En azından hiç yoktan iyidir.
Ben bunu yükseltiyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Frank'ı
Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.